Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlerle 33. hafta Spor Toto programı değerlendirmesi yapacağım. Umarım başarılı oluruz. Geçen hafta bildiğiniz gibi sürprizleri bildim. Konya Kayseri maçına 0 demiştim. Rizespor'un Antalya'ya yeneceğini söylemiştim. Ama 15 bilemedik arkadaşlar. Çünkü Beşiktaş maçı sürpriz oldu. Yani inşallah bu hafta daha başarılı oluruz. Atalanta'nın daha disiplinli oynadığını söylemiştim. Juventus'u yener demiştim. Sevilla'nın Sociedad'ı yeneceğini, Bayern Münih'in zor da olsa alacağını söylemiştim arkadaşlar. Napoli Inter'e de 0-2 demiştim biliyorsunuz. Inter'in şampiyonluk yolunda bir puan alması onun için bence yeterli demiştim. İnşallah bu hafta daha başarılı olacağız. İnanıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bültenin ilk maçı Beşiktaş Kayserispor. Kayserispor ligde kalma mücadelesi veriyor. Aşağısı resmen ateş attı. Her takımın da puana ihtiyacı var. Ama Beşiktaş 2 haftadır puan kaybediyor. Bu Beşiktaş'ın bence son şansı. Zor da olsa Beşiktaş'ın Kayseri'yi yeneceğini düşünüyorum. Bütçemden dolayı da bu maçı direkt 1 diyeceğim. Sürpriz aramak isteyenler 0 ekleyebilir ama ben direkt bu maça 1 diyorum arkadaşlar. Sıradaki maç Antalyaspor Galatasaray. Antalyaspor bence bu ligde kaldı. Şu an yani ateş hattından uzakta. Biraz daha psikolojikmen rahat oynayacak. Galatasaray ise en kötü Şampiyonlar Ligi şansını devam ettirmek istiyor. Tabi matematiksel olarak şampiyonluk şansı da var. Ben bu maçın zor da olsa Galatasaray'ın alacağını düşünüyorum. Lakin her ihtimale karşı 1-0 eklenebilir. Bütçesi olmayan arkadaşlara direkt 2 önerebilirim. Ama bütçesi olan arkadaşlar 1-0 ekleyebilir her ihtimale karşı. Üçüncü maç Fenerbahçe Kasımpaşa. Yine ligin hem altını hem yukarısını ilgilendiren bir maç. Ben Fenerbahçe'nin futbolunu beğeniyorum açıkçası bir Beşiktaşlı olarak. Fenerbahçe'nin bu maçtan kayıpsız 3 puan alacağını düşünüyorum. Bu maçta hiçbir türlü sürpriz aramayacağım. Fenerbahçe'ye güveniyorum çünkü oyuncuların birbirine güveni geldi. Emre Belözoğlu da takımı gayet kendine getirdi. Motivasyonları iyi. Fenerbahçe bu maçı alır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü maç Gençler Birliği Çaykur Rizespor. Gençler Birliği'nin yani ölüm kalım mücadelesi derler herhalde. Ne yapıp ne edip bu maçı alması lazım. Beraberlik bile Gençler Birliği için çok kötü olacak. Ben bu maçın Gençler Birliği'nin alacağını düşünüyorum. Rizespor 2 haftadır puan alıyor. Ligde de bence şu an durumu iyi. Çünkü aşağıdaki takımların puanları birbirine yakın olduğu için ben Rizespor'un avantajlı olduğunu düşünüyorum ve bu ligde kaldığını düşünüyorum. Gençler Birliği zor da olsa bu maçı almalı. Ben bu maçta beraberlik öngörmüyorum. Bu maça 1 ve 2 diyeceğim arkadaşlar. Ama 50 kuruşluk Spor Toto yapsaydım eğer Gençler Birliği galibiyetini tek atardım.
5. maç Konyaspor Hatayspor. Hatayspor deplasmanda kötü bir futbol sergiliyor. Kadrosu Konyaspor'a göre bence çok çok iyi. Lakin Konyaspor da bazen çok farklı bir futbol oynuyor. Normalde Konyaspor'a güvenmiyorum. Ama bu maçta bir sürpriz çıkabileceğini, Konyaspor'un da bu maçı alabileceğini düşünüyorum. Hatta %50, %55 bir olasılık veriyorum. Ben dediğim gibi belli maçları tek atacağım. Bu maça da 1 ve 2 diyorum. Hatayspor deplasmanda çok fazla güven vermiyor. Ama Konyaspor bu maçta sürpriz yapabilir arkadaşlar. 6. maç Trabzon Fatih Karagümrük. Fatih Karagümrük'te bayağı eksikler var. Hem Covid'den dolayı hem de sakat futbolcular var. Trabzonspor'un fazla bir eksiği yok. Trabzonspor son haftalarda devamlı son dakika golleriyle bir puana maruz kalıyor. Güzel de bir futbol oynuyor. Hücum futbolu. Ben Trabzonspor'un Karagümrük karşısında zorlanacağını düşünmüyorum. Bu maça da kuponumda direkt 1 olarak değerlendireceğim. Sürpriz aramak isteyenler arkadaşlar tabi yine bir 0 ekleyebilir ama ben bu maçı direkt bir tercihini işaretleyeceğim. Evet arkadaşlar, 7. maç Denizlispor Sivasspor. Bence bu haftanın en tehlikeli maçı. Tabi Banko Sivasspor bu maçı normalde 3-0 4-0 da alabilir. Denizlispor'un matematiksel olarak ligde kalma şansı sürse de ben zor görüyorum. Ama yani sonuçta biz burada sürpriz aramak istiyoruz. Amacımız güzel paralar kazanmak. Yani Denizlispor Sivasspor karşısında bir sürpriz yapıp 3 puan alırsa ben buna şaşırmam. Ali Tandoğan geldi Denizli'nin başına. Yani <laughs> 3 puan da alabilir aslında. Ben bu maça fazla güvenemiyorum. Bütçem olsaydı kapatırdım ama bu maçta da 1 ve 2 işaretlerini düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, sürpriz olursa haftanın maçlarından biri bu olacaktır. Bu yüzden Denizlispor ve Sivasspor galibiyeti diyorum. 8. maç Malatya Ankaragücü. Malatya Spor da Ankaragücü de ikisi de puanları ortalama aynı seviyede. Ben bu maça direkt aslında 0 olacağını düşünüyorum. Ankaragücü'nün bu maçı alacağını ben düşünmüyorum. Malatya Spor'un da hücum futbolu gayet güzel. Hücum kadrosu gayet iyi. İleride oynayan oyuncuları gayet güzel. Ben Malatyaspor'un en kötü bu maçtan bir puan alacağını düşünüyorum. Bu yüzden Malatya galibiyeti ve yanına bir beraberlik ekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ben Malatyaspor'un en kötü bir puan alıp biraz da olsa rahatlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. 9. maç Başakşehir Alanyaspor. Alanyaspor son haftalarda dengesiz bir futbol oynuyor. Yani bazen çok güveniyorsun, çok güzel bir futbol oynuyor. Bazen ise hiç Alanyaspor'a yakışır bir futbol oynamıyor.
Başakşehir ise mutlaka bu maçtan 3 puan almak zorunda. Bakın arkadaşlar, aşağıdaki takımlardan en 3 puanı almak zorunda olanın ben Başakşehir olacağını düşünüyorum. Bütçem de olmadığı için direkt burada bir Başakşehir galibiyeti arayacağım. Sürpriz aramak isteyen arkadaşlar Alanya galibiyeti ekleyebilir. Ama ben direkt bu maça 1 diyorum arkadaşlar. 10. maç Gaziantep Erzurumspor. Erzurumspor son maçta 3 puan aldı. Bu maçta da 3 puan alırsa bence aşağıdaki diğer rakiplerine göre %30'luk biraz daha bir şansı olacak. Biraz daha rahatlama gelecek Erzurumspor'a. Tabi normalde Banko Gaziantep maçın favorisi. Ben bu maçın beraberlik olacağını düşünmüyorum. Kararsız da kaldım açıkçası arkadaşlar. Erzurumspor en az bir puan için yine mücadele edeceğini düşünüyorum. Lakin ben bu maça 1 ve 2 seçeneklerini işaretledim. Çünkü ikisi de hücum futbolu oynayacak. Erzurumspor'dan yani mecburen bu maçta puan almak isteyecek, açık verecek. O yüzden bu maça 1 ve 2 diyorum. Sıradaki maç Arsenal Everton. İngiltere Ligi'nde benim güvenemediğim büyük takımlardan biri de Arsenal. Çok dengesiz bir futbol oynuyor. Bazen yani 3-0 önde olsa ikinci yarı gelip o maçı 3-3'e bırakabiliyor. Everton da iyi bir takım. Yani bu maç aslında beraberlik gibi kokuyor. Ben bu maça Arsenal galibiyeti yanında bir beraberlik alacağım. Everton da yenerse tabii ki şaşırmam açıkçası. Ama bütçemden dolayı en kötü bir beraberlik çıkabileceğini düşünüyorum. 1 ve 0 diyorum. Sıradaki maç Liverpool Newcastle United. Liverpool'un zor da olsa bu maçı alacağını düşünüyorum. İlerideki hücum üçlüsünün bu maçta güzel goller atıp farklı bir skora da gideceğini düşünüyorum ben. Liverpool'a güveniyorum. Bu maçın Liverpool'un ne olup ne bitip alması lazım. Ben öyle düşünüyorum. Bu yüzden bu maça direkt 1 diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki maç West Ham Chelsea maçı. Aslında zor bir maç. West Ham'da güzel bir takım, güzel bir futbolu var. Lakin Chelsea'nin futbolu West Ham'a göre çok çok önde. Bu sene Chelsea güzel bir futbol sergiliyor. Bazen şanssızlıkları olsa da benim de bütçem de kısıtlı olduğu için ben bu maça direkt Chelsea galibiyeti alacağım arkadaşlar. Lakin sürpriz aramak isteyenler, yani bana 0 mı 1 mi derseniz sürpriz aramak isteyenler West Ham ve Chelsea galibiyeti alabilir. Ben bu maçın 0 biteceğini düşünmüyorum açıkçası. Ama zor da olsa Chelsea'nin bu maçı alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim 14. maça. <laughs> İngiltere Ligi'nin en sürpriz çıkabileceği maçlarından biri Leeds United'dan dolayı. Leeds United Manchester United'da oynayacak. Maçın favorisi Manchester United. Manchester United ikincilik durumunu garantiledi. Çok güzel de bir futbol oynuyor. Ben normalde Manchester United'ın bu maçı çok rahat alacağını düşünüyorum. Bakmayın City karşısında Leeds United yendi ama Manchester City puan olarak rahattı aslında. Şampiyonluğu Garantilemiş gibiydi. Matematiksel olarak tam olmasa da garantilemişti zaten. Bu yüzden bu maça o maçtan farklı bakıyorum. Ben Manchester United'ın bu maçı alacağını düşünüyorum. Lakin büyük takımlara sürpriz yapan Leeds United olduğu için bu maçta ben 1 ve 2 tercihlerini işaretledim. Bir sürpriz aradım açıkçası. Ama Manchester United'a da çok güveniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar 15. maç ve son maç Leverkusen Frankfurt maçı. Almanya Ligi. Normalde iddiada Almanya Ligi'ne fazla oynamam. Uzak durması gereken bir maç. Bilirsiniz Sergen Yalçın'a bir zamanlar muhabir soruyor. Gençlere ne önerirsin? Almanya Ligi'nden uzak dursunlar diye bir espri yapıyor. Aslında bu espri normalde gerçek bir şey. Yani bu maç her tarafa gidebilir. Bütçesi olanların bu maçı kapatmasını öneriyorum. Yani Leverkusen'in puan almaya ihtiyacı var Avrupa'ya gitmek için. Yani Frankfurt'ta 3 puan alırsa ben bu maçı şaşırmam. Bütçem olsa bu maçı direkt kapatırım. Çünkü nereye gideceğini kimse kolay kolay tahmin edemez. Çok karışık bir maç. Yani skor her tarafa gidebilir. Ama bütçem kısıtlı olduğundan dolayı bu maçta da 1 ve 2 tercihlerini aldım arkadaşlar. İsteyenler tabii ki kapatabilir. 50 kuruşluk yapacağım diyorsanız, yani tek bir maç ne olur diyorsanız <laughs> valla Frankfurt galibiyeti alın derim size. Evet arkadaşlar, 15 maçın da tahminlerini yaptım. Ben 7 maçı tek attım. Geri kalanlara çifte şans oynadım. Benim kuponum 128 lira tutuyor. Yani bütçem biraz daha fazla olsa biraz daha sürpriz arayabilirdim. Sizlerden ricam kanalıma abone olmayı unutmayın. <clears throat> Videomu da beğenmeyi unutmayın.